Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft ikinci bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar ben e, az önce kayıttayım diye bir sürü şey yaptım. Maalesef değilmişim. E, şöyle evin temelini attık. Bir de et pişirdim. O kadar yani. Bir de madene indik. Çok kısa bir. O da yani hiçbir şey toplamadık. E, evet. Şuradan olmadı. Şöyle. Hemen geliyorum. Bir saniye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen şuradan şunları da çekelim. Hemen şöyle birleş lan. Hop hop. Ee, yanlış mı oldu? Yok tamam. Aşağı. Hop. Tamam şimdi. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şunları çevirsek hemen bir ön kısmını yapsak şu anlık yetecek. Zaten burada da var mı? Lan. Ya ben niye bunları dışarı atıyorum? Burada bunları da kullanacağım ben. Boşa gitmesin. İki tanesini birleştirince zaten şöyle tam blok oluyor. Hemen tamam. Burayı çektik. Nereye gidiyorsun inekçik? Hemen. Tamam. Bakın bu kadar. Hem kolay. Şuralara cam koyarız. Hem minnak hem güzel. Bahaneye bak ya. Neyse. Tamam, buraları da cam koyacağız. Aa, koyamadım şeyleri. Çok odun harcadık mı? Evet, bayağı harcadık hem de. Yetmeyecek bu arada. Ya niye ya? Niye yani? Niye yetmez? Niye ki? Hop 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 hop. Evet, ağaç kırmaya gidiyoruz. Ama burada at var. Ama burada da toprak şey var. Tamam, çok iyi ya. Hemen lan şununla kıracağım. Arkadaşlar bir saniye, hemencik geliyorum. Hemencik geldim. Ee, şunları toplayalım. Valla ben niye bu ağaca girdim ki? Yani niye? Ağaç dolu etrafta. Neyse, sıkıntı yok. Yeter bu kadar.
Heh, evimiz buradaydı. Zaten minnacık ev belli olmuyor. Burada şuraları düzelteceğim ya. Olmadı buralar. Aa, aa, çok güzel durdu. Aa, çok güzel durdu. Evet, bundan sonra evimiz böyle. Kimse kusura bakmasın. Çok güzel durdu. Ha, bunları yapamıyoruz. Hoşunuza gitmezse değiştiririz. Sıkıntı yok da. Hemen soy... Aa, kırıldı. <laughs> Tamam, bu kadar. Vallahi güzel durdu, yalan yok. Tamam, hadi yatalım şimdi. Bir uyuyalım. Ondan sonra eve devam edelim. Eşek. Sizi öldürmeyeceğim. Gayet çok yemeğim var benim. Şunları da pişireyim. Şurada da etimiz vardı. Şu anlık yemek sıkıntımız yok. Evet, şu anlık yok. Tamam. Hemen şurayı da dolduruyoruz. Bayağı çıktı ya. Hop hop hop. Bu da son. Tamam. Çatımız hemen şöyle yapalım bunları. E, dünyanın en kolay evi. Evet. Maalesef. Güzel oldu ya. Güzel güzel. Fena değil bu. Bu arada oyundan çok az ses geliyor. Neden böyle bilmiyorum. Bakayım. Çok minnoş oldu ya. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapacaktık? Hemen şuradan etlerimizi de alalım. Sandığımızı bir alabilir miyiz? Evin içini dekore edelim. Şunu şuraya koy. Ben hemen gidip bir saniye geliyorum. Yani şu kumla, kum toplayıp geleceğim. Canınız sıkılmasın. Geldim. Arkadaşlar hemen evimize gidiyorum. otuz tane topladım elimle. Bu iki saat zaten onunla uğraştık. Evimiz kötü mü durdu ya? Neyse, önemli değil. Önemli değil şu an. Hemen şuraya şunu atıyoruz. on beş tanesini ver bana. O tam ayırdım. Balığımızı da ver bana. Keşke bunu pişirmeseydik. Neyse, önemli değil. Seni öldüreceğim.
Kusura, kusura bakma. Seni de öldürebilirim. Öteki tarafta buluşursunuz inşallah. Tamam, hemen hemen hadi hadi hadi. Sıkıcı oluyor böyle. Neyse biz de yatağımızı falan koyalım içeri. Yatağımızı falan içeri koyalım. Ee, yatağımız nerede? Buradaymış. Kapı yapmadık daha ya. Tamam, bunu buraya koy. Sandığımız burada. Envanteri koru yok. O yüzden korkuyorum biraz. Yalan yok yani. Hemen şuradan da şunu alalım. Evet. Hop bir iki. Çok lazım değil aslında cam. Ben biraz fazla toplamışım sanırım. Şunları da buraya koyduk. Heh, bir tane kalmış. Buraya. Tamam. Siz de gelin. Muhtemelen yetecek. altı tane fazlasıyla yetecek hatta. Hop. Tamam. Bakayım. Güzel oldu ya. Minnoş bir evimiz var. Ta şuraları da cam yapalım. Boşa gitmesin. Tamam. Oldu diyelim. Olsun bakalım. Ee, şimdi kapı yapıyoruz. Bu arada arkaya ben bahçe yapacağım bu evin arkasına. Tamam. Şuraya bir checkpoint'imizi alalım. Siz piştiniz mi? Tamam. Kıracaktım ben. Sen de piş. Tamam. Artık taşınabiliriz içeri. Ne lazım değil. Bu bize lazım. Bu bize lazım. Evimizin önünü dekore edecektik biz. Önceki bölümde öyle demiştik. Kırmızı çiçek niye toplamamışım ben? Ama neyse. Bunlar. Ay olmadı, dur. Yanlış koydum. Oo, bu çok iyiymiş. Bunlar da zaten güzel duruyor. Duruyor. Siz olmadınız ya, dur. <laughs> Siz güzel durmadınız. Tamam. O zaman buraya da bunlardan koyuyoruz. Ya tövbe estağfurullah. Heh, sonunda. Hop. Hop. Bence oldu ya. Sen de gel. Niye bugün her şey ters gidiyor ya? Ya niye ya? Niçin yani? Tamam. Gel. Hop. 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 Chest gelir misin please? İki tane sandık yapayım hemen. Hem bir tane yapacağım aslında. Ne diyorum ben ya? Tamam. Bunu da şöyle koyarsak evet, yataktan çıktığımızda direkt dışarıda olacağız artık. Bu kadar sıkışmaktan sonra. on altı kömür, sekiz, sekiz ayıracağız. Hop. Tamam. Sen de gel. Tamam. on numara. Bu madene de gireriz. Bir dahaki bölüm, bu bölüm ev yaptık. Ha, meşale yapmadım ben. <laughs> Ya. Aha. X P. Y. Burada bu Nether'a gitmemiz için yardımcı olacak, biliyorsunuz değil mi? sekiz tane yünümüz var. E ne yapacağız başka? Ben yapacak bir şey aklıma gelmiyor. Ben video dışında Ender Pearl kasacağım. Ha, tarla yapacağız bir de bir dahaki bölüm. Bir dahaki bölüm tarla. Ah, kazıkçı gelmiş. Öldüreceğim ben onu. Bir zümrüt'e gidiyor, yosun veriyor ya. Yosunu ben her yerde bulabiliyorum zaten. Veya sarmaşık veriyor. Sarmaşık şurada bir yerde. Ağaçta vardır. Niçin? Yani. Kıramıyorum. Hop hop. Dört oldu. Beş. Bu sefer şanslıyız. Çabuk çıkıyor. Tamam ya, yeter bu kadar. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Biz burada sonlandıralım şunu öldürdükten sonra. Bakayım lan bir. Belki kazık atmıyorsundur. Bundan bende var. Bu zaten kırmızı gülle yapılıyor. Bu şeyden çıkıyor. Hadi bu neyse. Bu da Aa, bir şey içti. O görünmez oldu. Nerede, ben seni bulurum ki. Öldü. <laughs> Ama birbirine iç savaş. Bunları ben alayım mı canım? Ben bunu tutuyorum. Bu bu. Sarı renkli olan. Aa, aç diyor. Sorry sorry. Vallahi özür dilerim. Tamam tamam, sen de. Allah. O neydi onu öyle? Tamam. O zaman videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye. Bye bye. Bye bye.